Programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ederken biz de bugün Senem Hanım'ın konuğu olduk sevgili izleyiciler. Kedi sahiplendirme evindeyiz. Miniş miniş yavrularımız var, gerçekten de çok tatlılar. Birisinin ufak bir gazabına <laughs> uğradım ama çok hoşlar gerçekten. Şimdi bakalım burada neler gerçekleştiriyoruz, Senem Hanım'la hep birlikte dinleyelim.
Olacak o kadar.
Nasılsınız Senem Hanım? Programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi e, aslında burada neler yapıyoruz sorusuna geçmeden önce biz biraz Senem Hanım'ı tanıyalım.
Ee, ben kırk bir yaşındayım. Lüleburgaz doğumluyum. Ee, özel bir fabrikada çalışıyorum. Aynı zamanda bu kedilerle ilgili hobim diyeyim. Hobilerim var.
Aslında hayvanları çok seviyoruz tabii.
Çok seviyorum. Çok seviyorum. Oğluma çocukluğumdan beri yani. O yüzden, e, kendi hayatımı kendi kendime idame ettiriyorum.
Ne zaman karar verdik böyle bir şey yapmaya?
E, altı sene önce Scottish Fold oğlumu aldığım zaman bir yaşına geldiğinde, e, karar verdim ona bir kız arkadaş almaya. Sonra bir kız arkadaş, bir kız arkadaş daha derken evimiz kalabalıklaştı. Büyük, geniş bir aile olduk. E, o yüzden, e, altı yıldır onlarla iç içeyiz.
Gerçekten çok güzel. Yani hayvanseverliğimizi e, bir de sahiplendirmeye karar veriyoruz.
Aynen.
O kadar tatlılar ki gerçekten, yani birazdan göreceksiniz, izleyicilerimizden e, bahsediyorum. Küçük küçük suratları var, daha da yavrulamışlar yeni, hepsi de çok tatlı gerçekten.
Evet.
E, şimdi cinslerimizden ve özelliklerimizden biraz izleyicilerimize bahsetmek istiyorum Senem Hanım.
Tabii. Ee, bir oğlum Scottish Fold. Ee, özellikleri şöyle, genel olarak zaten birbirlerine benziyor özellikleri. Diğer kızlarım da British özellikleri var. Şöyle ki, e, sakin bir yapıya sahipler, evcimenler, çocuk canlısılar. E, bir de, e, hani tabii ki, e, dışarıdan ya da barınaklardan önce sahiplendirmelerini istiyoruz, a-, sahiplenmelerini istiyoruz ailelerin ama bazı aileler hani, e, daha sakin bir yapıya sahip olsun, daha uysal olsun, hani, e, fazla, e, hareketli olmasın istiyor. O zaman da, e, bizlere ulaşıyorlar. Biz de sahiplendirme işlemlerini yapıyoruz. Karakter olarak da, e, pek böyle kucak kedisi değiller açıkçası. Bu, böyle çok böyle mıncıklamaya, aynen, onu deneyimlediniz.
Evet, ben anladım onu zaten.
Evet. Çok böyle sevgiye, e, alışık değiller ama çok bağlılar aslında sahiplerine. E, çok uysallar, çok memnunum. E, tek başıma hayatımı idame ettiriyorum. Dört tane büyük, e, kedim var evde. Gerçekten bakımları zor olsaydı başa çıkamazdım. Aynı zamanda özel sektörde çalışıyorum. Akşam beşte altıda geliyorum. O yüzden gayet kolay bir bakımları var.
Peki, e, sahiplendirmek, e, istediğimiz zaman aynı cins ya da farklı cinsten birileriyle eşleşebiliyorlar mı?
Şöyle, Scottish Fold ırk olarak, e, kırık kulak, e, diye geçiyor. Biblo kedi diye geçiyorlar aynı zamanda. Scottish Fold'lar kendi ırklarıyla eşleştirilemezler. Sadece British ırklarla, e, dik kulaklı yani ırklarla birle-, e, eşleştirilebilir. O yüzden, e, eşler, yani, e, oğlumun eşleri, o yüzden British'ler. E, mesela bazı aileler de bana ulaşıyor. İşte erkek kedimiz var ya da işte dişi kedimiz var. O zaman ırklarını soruyorum. E, Fold'sa mesela, e, dişi benim oğluma, e, uymuyor. British olması gerekiyor. E, başka türlü o zaman bebeklerde ırk olarak, gen olarak sorunlar olur. E, bu merdiven altı kedi yetiştiricileri oluyor bazen. E, bazen ırka de bakmadan hepsi kırık kulak olsun da hani çabuk sahiplendireyim, çabuk, e, aile bulayım diyorlar. O zaman yanlış eşleştirme yaptıklarında bu, e, bahsi geçen işte eklem ağrılı, e, o oturduğu yerde bile ağrı çekmeye başlayan Scottish Fold'lar çıktı bir ara. İşte bu, bunları üretmeyin, bu tarz kedileri almayın dendi. Aslında bu yanlış eşleştirmelerden kaynaklı. altı seneden beri oğlum altı yaşında hiçbir eklem problemi, hiçbir kas problemi yaşamadı. Neden? Çünkü zaten secereli aldım onu alırken. Yani anne baba ırk garantili, eşleştirme, e, secereli ve benim çocuklar da şu anda secereliler. Çocuklarım falan diyorum ama kusura bakma.
Hepsi çipli zaten. İsteseler de bu saatten sonra kaybolamazlar.
Aynen.
Hepsinde çiplerimiz mevcut.
Aynen. Aynen hepsini, e, Tarım İlçe ve Orman Bakanlığı'nda çipledik. Pasaportları değişti. O yüzden, e, sahiplenmeye gelen aileler de tabii, e, bundan sonra alacakları bebekleri çipleyecekler mecbur.
Evet.
O yüzden eşleştirmede bu problemimiz var. Yani dikkat edeceğiz. British'le Scottish eşleşecek. British'le British eşleşebilir ama Scottish Fold'la Scottish Fold kesinlikle eşleştirilemez. O zaman işte o haberlerde çıkan, internette dönen, e, eklem ağrısı çekiyorlar.
Evet. Aslında bunun doğruluğunda.
Bu hayvanlar laboratuvar üretimi, almayın. İşte bu yüzden dolayı insanlar korkuyorlar ama aslında, e, düzgün eşleştirme yapıldığında hiçbir problem, ya, sağlık problemi yaşamayacaklardır. Tabii veterinerlerine de düzgün aralıklarla giderek.
Tabii yani şimdi özel cinslerin özellikle daha çok bakımları oluyor. Çünkü her yemeği yemiyorlar, eee, çok titiz davranıyorlar, her şeyde çok seçiciler.
Aynen, hassas oluyorlar. Evet.
Özellikle Scottish'ler bunda.
Evet.
E, British'ler de zaten British Scottish ikisinin özellikleri de hemen hemen aynı.
Aynılar.
Eee, sadece Scottish'ler biraz daha yemeklerini çok seçi-, seçici davranıyorlar aslında.
Evet, seçiciler. Bazen mesela yaş mamayı bile, e, ödül olarak haftada bir kez veriyorum. Çok yaş mama destekli beslemiyorum. Kuru mama destekli besliyorum. Yaş mamada bile bazen bulamadığım zaman başka markaya aldığım oluyor. Ya da işte tavuklu yerine balıklı aldığım ya da peynirli aldığım oluyor ödüllü mamalarında. <laughs> Kesinlikle yemiyor, yüzüne bile bakmıyor. Bazı markaların mesela tüy topağı önleyici macunlar kullanıyoruz.
Eee, bazı vitaminler kullanıyor, multivitaminler, on iki vitaminler. Bunlarda da mesela işte bağışıklık destekleyici, destekleyici olsun, kalp destekleyici olsun. Eee, bunlarda bile marka değiştiği zaman bazen herhalde bir tat ya da bir aroma değişiyordur mutlaka. Kesinlikle yemiyorlar, değiştiriyoruz hemen, ziyan ediyoruz, yapacak bir şey yok.
Peki Senem Hanım, şu anda kaç tane bebeğimiz var?
Şu anda, eee, Mia kızımızın altı tane bebeği var. Aslında sekiz bebekli, eee, ama iki tane bebeğimiz yeni ailelerine kavuştu. Şu anda iki buçuk aylık hepsi. Sahiplendirmeye hazırlar. O yüzden aileleri bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
E, mutlaka evinizde huzuru paylaşmayı, e, arıyorsanız mutlaka bir kediniz olmalı. E, çocuklarla olan, e, sorumlulukları da fazla oluyor. E, aynı zamanda hani çocuklar da nezaketi, e, yavaş davranmayı, hırçın davranmamayı, sabrı, sevgiyi paylaşmayı öğreniyorlar. O yüzden, e, bağışıklık sistemini de bebekken, e, ağız floralarıyla nefes alışverişlerinde mesela, e, astımları bile gerilettiği oluyor. Bağışıklık sistemleri kuvvetli olduğu için kediler, çünkü biliyorsunuz kendi kendini iyileştirebilir, tükürük bezleriyle de aynı şekilde. O yüzden hani hem sağlık açısından hem ruh sağlığı açısından hem ruhen hem bedenen mutlaka herkesin en az iki üç tane kedisi <laughs> olsun. O yüzden, e, Kehribar Ketiri olarak da biz bu hizmeti vermekten büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Senem Hanım'la birlikteliğimizin burada sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Tüm gerekli bilgileri, hayvanlarımıza dair önemli konuları da Senem Hanım'dan aldık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğu bilgileri için. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.